Arkadaşlar kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber e, M S P'de e, yine bir video çekiyorum. Videomuzda bugün sizinle beraber e, bir e, sosyal deney yapacağım. Maalesef şu anda oyunda bir kişi var. Ama hani sohbet odalarında gördüğüm kişilere soracağım. Belki onlardan cevap alabilirim. Şimdi ama yani onlara sormamın gerçi bir anlamı yok ama yani birkaçına soracağım. Olmazsa da artık videoyu <laughs> nasıl devam ettiririm bilmiyorum. Neyse, burada Şimşek Mas var. Öncelikle ona soracağız. Evet, şimdi e, soracağız. Geldik Şimşek Mas ama öncelikle videodayım bir diyelim. Evet, gelelim şuraya. Bu arada bugün on level oldum arkadaşlar. Bunu da belirtmek istiyorum. Evet. Videodayım yazdım. Evet, şimdi bunu yayınlıyoruz. Aa, Şimşek Mas da çıktı ya. Arkadaşlar şu an çok üzgünüm, biliyor musunuz? Şimşek Mas da çıktı. Hani videoda olmamın bir anlamı kalmadı ama sohbet yerlerine bir gidelim. Sahile gidiyoruz. Yani şu an birinin gelmesini bekleyeceğim. Başka şansım yok. Olmadı videoyu durduracağım. Birkaç kişinin gel- gelmesini bekleyeceğim. Sonra çıkacağım. En son ihtimal bu olacak. Şimdi geldik sohbet odasına. Sahile. Evet arkadaşlar, şimdi ee, Nisa bir şık galiba. Umarım yanlış okumamışımdır. Şimdi mesaj e, yazıyoruz. Aslında yani sohbet odalarındaki kişilerin <laughs> yani anlayacağını sanıyorum ama mesaj niye açılmıyor? Açamadım bir türlü. Üf, neyse arkadaşlar ya. Bu videoyu şimdi ben bitirirsem çok az bir video olacak. Daha iki dakika oldu. Ben de şey yapacağım o zaman. <laughs> Resimle de göstermek istiyorum. Şöyle ne renk, kırmızı olsun ya da pembe yapalım, tamam. Şimdi evet, buraya tıklıyoruz. <laughs> Buna gerek yok ama dur şimdi bunu yapalım. Evet, film şehrine gidiyoruz. Art book. Burada gerçekten çok güzel artlar var yalnız. Keşfedebilirsiniz. Bu arada çekiliş yapanlar da var.
Ee, şöyle. Benim bu arada arkadaşlar şunu bir love'lar mısınız ya? Sizden bir love istiyorum. Ve bir de imza istiyorum. İmzaya gerçekten çok ihtiyacım var. İmza verirseniz çok mutlu olurum. Bir yorum var. Aynısı yazmış. Teşekkür ediyorum buraya. Bakın bence çok benzedi vallahi. <laughs> Bir imza istiyorum sizden. Bir de bunu lovlamanızı istiyorum. Lütfen yani bir imza. Çok bir şey değil. Şimdi böyle bir sürü şey falan var. Burada neyse. Şimdi arkadaşlar ben e, bir art oluşturacağım. Kombin yapalım bence. Evet, e, buna katılabilirsiniz. Bu yapacağım kombine şimdi. Evet, şimdi önce kombinimiz şu. Şu üçü bunlar bir kombin zaten. Bunlar alt üst kombin. Ama ayakkabısı yok ya bende maalesef. Onun için ayakkabı koymayacağım burada. Küçültelim. Evet böyle. Şimdi bunu biraz küçültelim. Aa, Elazığ'dan geldi. Hemen artı bitir soracağım. Önce bir artı bitireyim. Şartları ama kolay yapacağım. Elazığ'dan gitmeden onu sorayım. Umarım cevap yazarım size. Hatta ben direkt yazayım. Piksel vereceğim kişi sen miydin diye. Umarım bu <laughs> sosyal demeyi bilmiyordur. Ee, piksel pardon vereceğim. Vereceğim kişi sen miydin? Evet, yazdım. Umarım cevap gelir ya, neyse. Buna da şartları yazayım. Evet. Şart var. Evet, şunu şöyle şuraya yazalım. İmza ver. Bu artı beğen. Beş look'umu beğen ee, ve yoruma katıldım yaz. Bunu da yazdım. Yoruma katıldım Yaz. Evet. Bakayım, galiba cevap yazdı arkadaşlar. Evet yazmış. Birazdan bakacağım. <laughs> Bakalım ne yazdı. Evet şimdi umarım bilmiyordur ya. Çekiliş yazacağım. Koş. Bunu da yazayım. <laughs> Evet şimdi bunu kaydedelim. Video altı dakika oldu ya. Kimse gelmedi. Keşke ya aslında az önce birisi vardı ama. Aa galiba Elazığ'ın katılıyor artımızda. Aa hayır dedi. Şu an videodasın. Herkes seni, seni izleyecek. Ama daha yayınlamadım. Evet arkadaşlar, bu arada ben hesap güzelleştirme videosu çekmek istiyorum ama yani şu an hiç hesabımı güzelleştir diyen olmadı. Yani bu videoyu izliyorsanız e, yoruma hesabını güzelleştirme, güzelleştirmesini yani güzelleştirmemi istiyorsanız yoruma lütfen yazın, bu yoruma ama yani e, videonun yorumlarına. Evet şu anda e, bayağı beğeniyor kendisi. Çünkü yüksek ihtimalle e, e, arta katılacak. Neyse ben orada <laughs> arkadaşlar frame'lerimi de toplayayım. Evet bakın burada frame'lerimiz var. Bunları da toplayalım şimdi. Ya da yok ya, ben biriktireyim bunları. Ben <laughs> biriktirmek istiyorum. Sonra çok güzel oluyor. Evet beş oldu şu anda. Bu arada hediye e, videosunu tekrar çekeceğim. Onun için hediyeleri toplamaya başlayacağım. Ama artık yazmayacağım. Geçen sefer hediye istedim. Ama bu sefer artık istemeyeceğim yani. Artık kim verirse, ne <laughs> kim çıkmak istiyorsa videoya versin. Şimdi paramız iki yüz otuz iki. Arkadaşlar sizden bir şey isteyebilir miyim? Şu drip şapkayı bana alın. Siyah yani pembe mi olur, siyah mı? Şimdi profilime gideyim. Ben size göstereyim şimdi. Onu istek listemden alırsanız gerçekten çok sevinirim yani. Size anlata anlata bitiremem yani. Bakın şu drip şapka. Cool Rüya on iki otuz dörtteki şapka. Hatta istek listemde vardı, hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ya ben bunu çok istiyorum. Alın. Tabii ben sizi zorlayamam artık. İsterseniz alırsınız. Ama dediğim gibi hani verirseniz çok mutlu olurum. Yani demiş.
Zaten izleyenler selamını görecek. Evet arkadaşlar, videom çok uzadı ama <laughs> ben bir on dakika falan olmasını istiyorum. Yüksek skorlarda bu arada ben geçen sefer size bir hile gösterecektim ama ben geçen sefer sevdiğim için gösteremedim. Göstereyim. Aslında bunu bilmeyen yok artık ama yani göstereyim. Bu arada yaşın kaç demişsiniz. <laughs> Herkes çok merak ediyor. Ama şimdi herkesin önünde söyleyemem. Ama şey, e, özele yazarsanız söyleyebilirim. Evet şimdi bakın. beş S C gelecek. Bakın gelmeye başladı. Ay ses de çok açık. Biraz kısayım da. Evet. Evet şöyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi beşer S C geliyor. Ee, neyse. Bu videoyu artık burada bitiriyorum. Ee, dediğim gibi hesabını güzelleştirmeni mi isteyenler e, yazabilirler. Ay yanlış yazdım ya. Dediğim gibi hesabını güzelleştirmesini istediğim kişiler yazabilirler bana. Şöyle kapatmadan önce de bir kombin yapmak istiyorum. Evet gördüğünüz gibi bu elbiseyi ben bugün şeyde aldım ya. Ee, şeyde kazanmıştım. Ee, <laughs> ay şu an, şu an şey diyeceğim ama unuttum ne diyeceğimi. Bugün ben level atladım da onda geldi. Çok güzel bence. Böyle bir kombinle bitirsek mi? Ya da başka bir şey mi? Ee, giysek ne giyelim mesela? Üstlere tıklayalım. Burada çok güzel bir elbise vardı. Geçen hediye videosunda geldi. Elbise değil de başka bir şey. Şu altı da çıkartalım. Çok güzel. Şimdi aksesuarlara gidelim. Şunu ve şu kolye miymiş? Ya ben bunu çanta sandım. Neyse şunu bir çıkartalım. Video on bir dakika oldu. Şu kanatları da takalım. Ay çok tatlı oldu gerçekten. Şimdi bunu okey diyelim. E, maskenizi arkadaşlar gerçekten dışarıda takmayı unutmayın. Bakın bu normal bir şey değil. Hani virüs gerçekten tüm dünyayı alarm altına aldı. O yüzden lütfen maskenizi takın. Neyse artık videoyu artık ben burada bitiriyorum. Uyarımı da yaptım. Dediğim gibi hesabını güzelleştirmesini istediğinler yazabilir. Ve şu an yarın ne çekeceğim onu bilmiyorum. Her gün video atacağım ama yani video konseptlerini söylerseniz daha çabuk bulabilirim. Lütfen yorumlara yarın ne çekeceğimi yazın fikrinizi. Hadi bye. Ee, sizleri seviyorum. Görüşürüz.